Dolgu işlemleri ile akne skarlarından tamamen kurtulmak mümkün müdür? Akne izlerinin tedavisinde birçok yönteme başvurulabilir. Kimyasal peeling, dermaroller, fraksiyonel lazer, PRP gibi. Bu yöntemler hafif ve orta seviyedeki akne izlerinin tedavisinde oldukça olumlu sonuçlar vermektedirler. Lakin daha büyük ve derin akne izlerinin tedavisinde dolgu işlemlerine başvurmak gerekmektedir. Dolgu işlemleri ciltte çöküklük oluşturmuş herhangi büyüklükteki bir akne skarına uygulanabilir. Akne skarının en yüzeyel tabakasına bir iğne ile nokta nokta point by point hafif dokunuşlar ile hyaluronik asit enjekte edilir ve akne skarının çöküklüğü sağlıklı cilt ile eşitlenir. Bu işlem her bir akne skarı için tek tek uygulanır. Uygulanan dolgu işleminden 2 hafta sonra hasta tekrar değerlendirilir ve eksik gördüğümüz akne skarlarının üstüne aynı işlem tekrarlanır. Böylelikle her bir akne skarı sağlıklı cilt ile eşitlenebilir ve cilt tamamen pürüzsüzleştirilebilir ve hastamız en az bir yıl boyunca akne skarlarından kurtulmuş olur.